Merhaba, Eğitimhanem T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar ve sonra da bildirim bildirim zilimizi tüme varım açmayı unutmayalım. Bu dersimizde Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Din Eğitimi ve Din Hizmetlerinde Rehberlik olan dersimizin vize sorularını çözmüş olacağım. Bu videomuzda soru bankasından oluşmuş olacak. O zaman hemen sorularımıza geçelim. Hangi anlayışa göre din olgusal temelde araştırılıp analiz edilmelidir ve bu görüş daha çok Batı dünyasının bir problemi olarak ortaya çıkmıştır? Doğru cevap fenomenolojiktir. Aşağıdakilerden hangisi din hizmetlerinde rehberlik bulunacak kimselerin sahip olması gereken özelliklerden biri değildir? Doğru cevabımız hasetlik. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer'in kütüplarda çocuklara öğretilmesini istediği konulardan biridir? Doğru cevabımız yüzme. Acaba çocuğu toplumdan izole edilmiş bir ortam hiçbir dini eğitim vermeden yetiştirsek yine de ondan din duygusunun tezahürü olan bir davranış görür müyüz sorusuyla ortaya atılan deneyde denek çocukta nasıl bir davranış görmüştür? Doğru cevabımıza baktığımızda pencereden gelen ışığa el açıp doğa benzeri yakarışta bulundu. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra ilk yazılı eser olma özelliğini taşıyan eser aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda Kutadgu Bilig, Ebul Esved Et-Düeli ve Sibiveyn hangi alanda eserler vermiş ve Kur'an eğitimine dolaylı olsa da katkıda bulunmuştur? Doğru cevabımız dil bilim. Aşağıdakilerden hangisi dinle ilgili doğrudur? Doğru cevabımız farklı kültürlerde farklı yansımaları olabilir. Acaba çocuğu toplumdan izole edilmiş bir top, o, izole edilmiş bir ortamda hiçbir dini eğitim vermeden yetiştirsek yine de ondan din duygusunun tezahürü olan bir davranış görür müyüz sorusuyla atılan, ortaya atılan deneyde denek çocuğa nasıl bir davranış görülmüştür? Pencereden gelen ışığa el açıp doğa benzeri yakarışta bulundu. Bir dinin ya da fikrin maddi ve manevi boyutta hayata yansıtılmasına ne ad verilir? Doğru cevap medeniyet. Hoşgörü İslam'ın hangi temeliyle ilgilidir? Doğru cevabımız evrensel temeli.
Yukarıdakilerden hangisi iyi insanın özellikleri arasındadır? Doğru cevabımıza baktığımızda hepsidir değerli arkadaşlar. Kişi artık önündeki zamanın kısaldığını fark eder ve hayatın kaçınılmaz olarak ölümle son bulacağı duygusunu hissettiğini kendini hissettirir. Çocukların evden ayrılması, aile bireylerinin ve dostların kaybı, yakınların ölümü ve benzeri olaylar kişiyi hayatın anlamı üzerinde düşünmeye zorlar. Buna paralel olarak o güne kadarki başarılarını, hedeflerini, isteklerini gözden geçirir. Yukarıda bahsedilen dönem hangi yaşa kapsamaktadır? Doğru cevap kırk yaş. Ee, bunu zaten kırk yaşında böyle hissetmeye başlıyor insan değerli arkadaşlar. Çünkü e, ya evli olduğunuzda, çocuklarınızın büyüdüğünde e, ve e, hani e, artık yolun yarısına e, giderek insanda düşünceler olduğunu belirtiyor. Anlatım yöntemi kullanırken dikkat edilmesi gereken hususlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız öğretmen anlatımı araç ve gereçlerle zenginleştirilmemeli. Anlatım sırasında diğer öğretim materyallerinden yararlanmamalıdır. Yani yer almaz. Açıklayıcı, yorumlayıcı bir yaklaşımla kavram ve genellemelerin öğretildiği konunun öğretmen tarafından öğrenmeye en uygun şekilde organize edilerek verildiği öğretmen-öğrenci arasında yoğun bir etkileşimin yaşandığı öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda sunuş yoluyla öğretim stratejisi, yaşanılan dünyaya olan ilgi ve bu dünyanın sınırlarını sırlarını merak duygusu oldukça güçlü olan çocukluk dönemi nedir? Doğru cevabımız da iki altı yaş. Gelişim psikolojisi açısından insan akıl ve kavrama gücü bakımından sorumluluğun kabul edebilecek asgari olgunluğa hangi dönemde ulaşır? Doğru, doğru cevabımıza baktığımızda ergenlik. Yetişkinlik dönemi gelişim özellikleri bakımından kaç safhada ele alınabilir? Doğru cevabımız üç safha. Ruh, kıyametin kopuş vakti, öldükten sonra dirilme, yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bütün peygamberlere sorulardandır? Doğru cevaba baktığımızda hepsi. Aşağıdakilerden hangisi kendini ifade etme aşamasındaki gencin yaşayabileceği tecrübeler olarak gruplandırdığında dışarıda kalmaktadır? Doğru cevabımız somut düşünme. Batı medeniyetinin oluşumunda aşağıdaki unsurlardan hangisinin doğrudan etkisi yoktur? Doğru cevabımıza baktığımızda İslamiyet.
Kelime anlamı itibariyle geliştirme, arttırma sahipliğini üstüne alma, özünü ortaya çıkarma, çocuğu yetiştirme anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız terbiye. Kendi evi, ticaret yapılan panayırlar, Erkam'ın evi. Yukarıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in eğitim faaliyetlerini devam ettirdiği yerlerdendir? Doğru cevabımız hepsi. Tanzimattan itibaren çeşitli seviyelerdeki mekteplerde okutulan bazı derslerinde programa alındıkları bilinmektedir. Aşağıdakilerden hangisi programa alınan derslerden değildir? Doğru cevap Almanca. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra ilk yazılı eser olma özelliğini taşıyan eser aşağıdakilerden hangisidir? Kutadgu Bilig'tir doğru cevabımız. Medeniyetin belirli bir toplumda aldığı şekle ne ad verilir? Doğru cevap kültür. Kendisinden ısrarla dünya dönüyor sözünü geri alması istenilen bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Galileo. Mekke döneminde eğitim öğretim merkezlerinin başında gelen yer alan yer aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Darül Erkam'dır. Mekke döneminde eğitim ve öğretim merkezlerinin başında Darül Erkam yer almaktadır. Aşağıdakilerden hangisi din eğitimin temellerinden biri değildir? Doğru cevabımız coğrafi temel. Aşağıdakilerden hangisi bir dinin ya da fikrin maddi ve manevi boyutlarda hayata yansıtılması manasına gelmektedir? Doğru cevap medeniyet. Hedefe ulaşmada izlenen en kısa yol nedir? Doğru cevap yöntem. Aşağıdakilerden hangisi çocukların sorularına, sorularına verilecek cevaplarla ilgili doğru değildir? Doğru cevabımız çocuk ilk elden değil de evrendeki her şeye ibret gözüyle bakılmasını öğrenerek sebep sonuç ilişkisi kurmaya çalışarak sebepler zincirinin nihai bir halkası olarak Allah'ı tanıması ve bilmesi doğru değildir. Problem çözme yöntemi sürecinde yukarıdakilerden hangilerinin yerleri değiştirilirse süreç baştan sona doğru şekilde sıralanmış olur. Doğru cevabımıza baktığımızda değerli arkadaşlar üç ve beş olan, yani bulunan çözümü problem durumunu uygulayarak test ederler. Öğrenciler mevcut durumu gözden geçirerek problemin çözümü ile ilgili tahminlerle bulunurlar. Muhtemelen çözüm yollarını araştırırlar.
Aşağıdakilerden hangisi din eğitimi ve öğretiminde kullanılacak yöntem ve teknikleri esas teşkil eden ilkelerden biri değildir? Doğru cevabımız deneysellik. Çocukta ahlak ve adalet duygularının gelişmesindeki en büyük etken nedir? Doğru cevap anne baba. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal düzenlemede dinin referans alınmaması anlamına gelir? Doğru cevap laiklik. Medreseden mezun olan talebeler isimlerini hangi deftere yazdırırlar? Doğru cevap matlap. Açıklayıcı, yorumlayıcı bir yaklaşımla kavram ve genellemelerin öğretildiği, konunun öğretmen tarafından öğrenmeye en uygun şekilde organize edilerek sunulduğu, öğretmen-öğrenci arasında yoğun bir etkileşimin yaşandığı bir öğretim stratejisi vardır. Doğru cevabımız e, yaşandığı bir öğretim stratejisi nedir diye bize sorulmuş. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi. Dinle ilgili sorular ve şüphelerin yaygın olarak görüldüğü dönem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız ergenlik dönemi. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in ilk tebliğe başladığı dönemdeki din eğitimini hedeflenen kitle açısından en doğru şekilde tanımlar? Doğru cevap yetişkinlik eğitimi. Bir sorun üzerinde konuşulması ve çözüm üretilmesi çalışılmasıdır. Çok yönlü bir etkileşim söz konusudur. Soru sormayı, cevaplamayı, eleştirmeyi, eleştirilere katlanmayı, eksiklerini fark edip tamamlamayı, başkalarının fikirlerine saygılı olmayı ve hoşgörülü davranmayı öğretir. Öğrencilerde aidiyet duygusunun liderlik ve yöneticilik kabiliyetinin gelişmesine yardımcı olur. Öğrenci merkezli bir yöntem olduğu için öğrencilerin derse motivasyonunu arttırır. Öğrencilerin konuşma ve sorun çözme yeteneklerini geliştirir. Yukarıdaki ifade aşağıdaki öğretim yöntemlerinden hangisini en iyi şekilde tanımlar? Doğru cevabımız grup çalışması ve tartışma yöntemi. Bir takım bilgi, hüner ve değerlerin genç nesle çeşitli vasıtalarla amaçlı bir şekilde aktarılmasını ve özümterek bir şahsiyet oluşturması verilen kavram aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Doğru cevap eğitim. İnsan toplum içindir sözü hangi ünlü filozofa aittir? Emile Durkheim'e aittir. Aşağıdakilerden hangisi hümanizmin fikrine ayrı bir özelliktir? Doğru cevabımız manevi unsurlar ihtiva eder. Yukarıdakilerden hangileri insanın tabiatüstü bir güce bağlanmasının zaruriyetine yönelik olgulardır? Doğru cevabımıza baktığımızda hepsini gösteriyor. Yani bir, iki, üç olan dört yok burada.
Olayların görünmez varlıklar tarafından meydana getirildiği inancı aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız politeizm. Yani politeizm deyince aklımıza olayların görünmez varlıklar tarafından meydana getirildiği inancıdır. Akıl ve irade sahibidir. Varlıklar ve olgular arasındaki ilişkileri görür. Düşünme, konuşma ve iletişim kurma. Yukarıdaki özelliklerden hangileri insana aittir? Doğru cevabımız hepsi. Kelime anlamı itibariyle geliştirme, arttırma, sahipliğini üstüne alma, özünü ortaya çıkarma, çocuğu yetiştirme anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap terbiye. Her şeyin canlı olduğu inancı Auguste Comte'nin teolojik safhasının hangi devresini ifade eder? Doğru cevap fetişizm. Aşağıdakilerden hangisi dinle ile ilgili doğrudur? Doğru cevap farklı kültürlerde farklı yansımaları olabilir. Din eğitimi konusuna farklı yaklaşımlar bağlamında aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur? Doğru cevabımız teolojik din eğitimi yaklaşımında anlatılan dine inanmak ve savunmak esastır. Acaba çocuğu toplumdan izole edilmiş bir ortamda hiçbir dini eğitim vermeden yetiştirsek yine de ondan din duygusunun tezahürü olan bir davranış görür müyüz? Sorusuyla ortaya atılan deneyde denek çocukta nasıl bir davranış görülmüştür? Doğru cevabımız pencereden gelen ışığa el açıp doğa benzeri yakarışta bulundu. Medeniyetin belirli bir toplumda aldığı şekle ne ad verilir? Doğru cevabımız kültür. Aşağıdakilerden hangisi manevi kültürdür? Doğru cevabımız mimari anlayış. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra ilk yazılı eser olma özelliğini taşıyan aşağıdakilerden hangisidir? Kutadgu Bilig. Kendisini tanıtırken ben bir psihos, pilihosohum dermiş. Bununla bilginin ve bilgeliğin tutkunu olduğunu anlatmak istemiş. Belirtilen filozof aşağıdakilerden hangisidir? Pythagoras'tır değerli arkadaşlar. Doğru cevap. Divan-ı Hikmet kimin eseridir? Hemen doğru cevabımıza baktığımızda Hoca Ahmet Yesevi. Hoşgörü İslam'ın hangi temeliyle ilgilidir? Doğru cevabımız evrensel temeli.
Yukarıdakilerden hangisi iyi insanın özellikleri arasındadır? Doğru cevabımıza baktığımızda e, bütün şıklar hepsi beş şık. Yaratıcı ile yaratılmışlar da arasında barışıktır. İki elinden ve dilinden kimseye zarar veren zarar gelmez. Üç. İnsanların en hayırlısının insanlara faydalı olan kişi olduğunu bilir. Dört. Kendisi için istediğini başkaları da için ister. Beş. Hakka, haklıya ve haklılığa daima itibar eder. Yukarıdakilerden hangileri peygamberlere sorulan sorulardandır? Bir. Ruh, iki. Kıyametin kopuş vakti, üç. Öldükten sonra dirilme meselesi. Doğru cevap bir, iki, üçtür. Tarihe bakıldığında aşağıdakilerden hangisi bütün din ve kültürlerde yasaklanmamıştır? Doğru cevap aklı, canı, malı korumak. Peygamberimizin doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk insanı hayra, hayır ise cennete götürür. Bir kimse sürekli olarak doğru olmaya çalışır ve doğruluğu araştırılırsa Allah katında sıddık olarak yazılır. Müslüm bir Vesla yirmi dokuz hadisiyle e, aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Doğru cevabımız sadakattir. Yani bir kişi doğruluktan ayrılmaz ise burada e, Peygamberimiz diyor ki hiç doğruluktan ayrılmıyorsanız bunun eş anlamlısı sözcüğü sadakattir değerli arkadaşlar. Medine hicretten sonra inşa edilen mescidin kuzey tarafında bulunan ve sahabilerin barındığı mescidin bir parçası olarak Hazreti Peygamber'in etrafında ilim öğrenen grubun eğitim merkezi olduğu kadar aynı zamanda bir barınak mekanı olan yer aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Suffa. Medreseden mezun olan talebeler matlap adı verilen deftere isimlerini kaydettirir ve atanma için sıra beklerdi. Bu usule verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız mülazemet. Mekke döneminde eğitim öğretim merkezlerinin başında yer alan yer başında gelen yer aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Darül Erkam. Ebul Esved Ed-Düeli ve Sibeyvin hangi alanda eserler vermiş ve Kur'an eğitimine dolaylı da olsa katkıda bulunmuştur? Doğru cevabımız dil bilimi.
İslam dünyasında uzun yıllar eğitim ve öğretim faaliyetlerinin yapıldığı kurumlara ne ad verilir? Doğru cevap medrese. Medine'ye hicretten sonra eğitimin yapıldığı başlıca merkez neresi olmuştur? Doğru cevap Mescid-i Nebevi. Aşağıdaki eğitim ortamlarından hangisi yalnız Hazreti Peygamber dönemine aittir? Doğru cevap Suffa. Aşağıdakilerden hangisi Tevhidi Tedrisat Kanunu hazırlanış amaçları arasında sayılmaz? Doğru cevap din eğitiminin kaldırılması. Aşağıdakilerden hangisi küttab adı verilen eğitimin kurumlarının daha sonraki dönemlerde varlıklarını sürdürdükleri isimlerden birisi değildir? Doğru cevabımız Suffa. Aşağıdakilerden hangisi eğitimde açıklık ilkesine örnek olarak verilebilir? Doğru cevabımız dinleyicinin seviyesine uygun bir dil kullanmak. İnsanlar devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Göğe bakıyorlar mı? Nasıl yükseltilmiş? Dağların nasıl dikildiğine bakmazlar mı? Yeryüzünün nasıl yayıldığına bir bakmazlar mı? Ve buradaki verilen ayet, yani Gaşiya seksen sekiz, on yedi, yirmi verilen ayet hangi öğretim yöntemine örnektir? Doğru cevabımız gözlem gezisine. Çünkü burada diyor ki devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Göğe bakmıyorlar mı? Nasıl yükseltilmiş dediğimizde burada gözlem gezisi cevabını görmüş oluyoruz. Soru cevap yöntemi kimin adı ile de anılmaktadır? Doğru cevap Sokrates'le. Yukarıdakilerden hangileri buluş yoluyla öğretim stratejisinin öğretim yöntemleri arasında yer alır? Doğru cevap soru cevap, örnek olay incelemesi, grup çalışması ve tartışma, problem çözme gösterip yaptırma. Aşağıdakilerden hangisi bireysel farklılıkları oluşturan çevresel faktörlere örnek teşkil etmektedir? Doğru cevap iklim koşulları. Başka şeylerin kendisinden türediğini ilk madde, öğe, unsur, temel düşünce, temel inanç, temel bilgi, her türlü tartışmanın dışında sayılan öncül, mebde, prensip ve doğru davranışları kuralı nedir? Doğru cevap ilke. Din ve mazhar tefekkür ne sırf histir ne de ancak temel ifadesi kime aittir? Doğru cevap Muhammed İkbal. Allah-u Teala insanlara rehber olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i büyük bir kısmı anlaşılması oldukça kolay olduğu için nasıl tanımlamıştır? Doğru cevap mübin. Hedefe ulaşmada izlenen en kısa yol nedir? Doğru cevabımız yöntemdir.
Daha çok psikomotor davranışların öğretiminde kullanılmakla birlikte görgü kurallarının ve pek çok dini pratiğin öğretiminde etkili olan namazın nasıl kılınacağı, haccın nasıl yapılacağı, Kur'an'ın ne güzel şekilde nasıl okunacağı ve benzeri gibi konuların öğretiminde öncelikle başvurulabilecek öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap gösterip yaptırma yöntemi.